Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün pek çok veli ve öğrenci için adeta bir bulmacaya dönüşen bir konuyu, yani Türkiye'deki lise nakil süreçlerini mercek altına alıyoruz. Eğer bu süreç size karmaşık geliyorsa doğru yerdesiniz. Gelin her şeyi adım adım aydınlatalım. Eminim birçoğunuz bu soruya evet diyordur. Yönetmelikler, tarihler, kontenjanlar derken insan gerçekten de bir labirentin içinde kaybolmuş gibi hissedebiliyor. Ama hiç merak etmeyin, bizim amacımız size bu labirentin çıkışını gösteren net bir harita sunmak. O zaman işe bu labirentin içindeki farklı patikaları anlamakla başlayalım. Çünkü lise nakilleri için tek bir yol yok, birden fazla seçenek var. Bu analizi çocuğunuz için en doğru patikayı bulmanıza yardımcı olacak bir rehber gibi düşünebilirsiniz. Aslında bütün o karmaşık kuralların özünde iki temel şey yatıyor. Ya sınav puanınız ya da ikamet adresiniz. Yani neredeyse bütün nakil işlemleri bu iki ana kategoriden birine giriyor. Ya akademik başarınızla, yani sınav puanınızla bir okula geçiş yapıyorsunuz ya da yaşadığınız yere göre belirlenmiş okullar arasında bir arayışa giriyorsunuz. Gelin bu iki ana yolu hızlıca bir karşılaştıralım. Bir yanda tamamen L G S puanınıza dayalı, rekabetin yüksek olduğu, akademik liyakatın konuştuğu bir kulvar var. Diğer yandaysa her şeyin oturduğunuz yere ve okuldaki boş kontenjana, yani yer olup olmadığına bağlı olduğu bir süreç işliyor. Peki o zaman ilk ve en rekabetçi yola, yani merkezi sınavla öğrenci alan okullar arasındaki geçişlere daha yakından bakalım. Hani şu fen liseleri, sosyal bilimler liseleri ya da o çok popüler proje okulları var ya, işte onlar arasındaki nakillerden bahsediyoruz. İşte işin en kritik noktası bu. Yönetmeliğin otuz sekizinci maddesi diyor ki, sadece yüksek bir L G S puanına sahip olmak yetmez. Esas kural şu, geçmek istediğiniz okulun, geçmek istediğiniz sınıfında merkezi sınavla yerleşmiş en düşük puanlı öğrencinin puanından daha yüksek bir puana sahip olmanız gerekiyor. Yani o sınıftaki taban puanını geçmek zorundasınız. Şimdi bu tablo çok ilginç bir şey gösteriyor. Yönetmeliğin otuz yedinci maddesine göre farklı türdeki nitelikli okullar arasında bazı geçişler daha kolayken bazıları daha zor. Mesela bakın, bir fen lisesi öğrencisi istediği zaman bir sosyal bilimler lisesine geçebiliyor. Ama başka bir okul türünden bu okullara geçmek isterseniz bu kapı genellikle sadece belirli sınıf seviyelerinde, o da şartlar uygunsa açılıyor. Yani sistem bazı okul türleri arasında daha esnek, bazı geçişlerde ise daha katı kurallar koymuş. Bu süreçte sıkça duyacağınız bir kavram var: sorumlu olarak geçiş. Ne demek bu? Şu anlama geliyor. Öğrenci, önceki okulunda görmediği ama yeni okulunun müfredatında olan derslerden sorumlu sayılıyor. Bu derslerin sınavlarına daha sonra girmesi ve başarması gerekiyor. Peki bu yolun avantajı ne? Başarılı öğrenciler için en iyi okulların kapılarını aralaması. Dezavantajı ise tahmin edeceğiniz gibi tamamen puana dayalı ve rekabetin çok yüksek olması. Şimdi gelelim en yaygın nakil türüne. Yani mahallemizdeki, kayıt alanımızdaki okullar arasında nasıl geçiş yapıldığına. Hadi gelin bu konunun detaylarına bakalım.
Bakın, sınav puanıyla nakilden en büyük farkı burada ortaya çıkıyor. Öncelik puanda değil, kapasitede. Yani her şeyin temelinde o sihirli soru var. Okulda yer var mı? İşte en can alıcı nokta bu. Bütün adrese dayalı nakil sistemi, gitmek istediğiniz sınıfta boş bir sıra olup olmadığına kilitlenmiş durumda. Okulun kapasitesi ağzına kadar doluysa, eviniz okulun kapısının önünde bile olsa nakil yapmanız neredeyse imkansız. Özetle bu yolun avantajı evinize yakın bir okula geçme imkanı sunması. Dezavantajı ise tamamen şansa yani kontenjan durumuna bağlı kalmanız. Sınıf doluysa elden pek bir şey gelmiyor. Şimdi de standart yolların biraz dışına çıkalım ve çok farklı kuralları olan iki özel yola bakalım. Mesleki eğitim merkezleri ve güzel sanatlar ile spor liseleri. Bu okulların kendilerine has çok özel nakil süreçleri var. Yönetmeliğin otuz yedinci maddesi bu okullar için gerçekten de çok farklı bir süreç tanımlıyor. Normal bir liseden mesleki eğitim merkezine geçmek için en temel şartlardan biri gidip bir işletmeyle sözleşme imzalamak. Evet, yanlış duymadınız. Bu öğrencinin aynı zamanda bir çırak olarak o iş yerinde çalışacağı anlamına geliyor. İşte bir başka ilginç kural daha. Yönetmeliğin otuz dokuzuncu maddesine göre bu okullara, yani güzel sanatlar ya da spor liselerine başka bir liseden nakil olmak isterseniz genellikle Eylül veya Ekim aylarında okulun yaptığı özel bir yetenek sınavına girip başarılı olmanız gerekiyor. Yani sadece istemek yetmiyor, yeteneğinizi de kanıtlamanız lazım. Bu özel yollar belli bir alana ilgisi olan çocuklar için harika fırsatlar sunuyor. Ama gördüğünüz gibi kendilerine özgü ek şartları olduğunu da unutmamak gerek. Şimdi işin biraz daha pratik tarafına geçelim. Hangi yolu seçerseniz seçin, başvuruyu ne zaman ve nasıl yapacaksınız? Çünkü doğru zamanda doğru adımları atmak gerçekten çok önemli. İşte bu sayı adrese dayalı liselerin çoğunda bir sınıfın standart mevcudunu gösteriyor. Yönetmeliğin otuz sekizinci maddesine göre bu böyle. Sınıf tekrarı gibi bazı istisnai durumlarla bu sayı kırka kadar çıkabiliyor. Hani sürekli boş kontenjan diyoruz ya, işte o kontenjanı bulmanın neden bu kadar zor olduğunun sayısal cevabı aslında bu rakamda gizli. Yine otuz sekizinci maddeye göre nakil başvuruları genellikle okul biter bitmez başlıyor ve Ekim sonuna kadar haftalık olarak değerlendiriliyor. Bir de ikinci dönemin başında Şubat sonuna kadar yine haftalık bir dönem var. Diğer zamanlarda ise başvurular aylık olarak sonuçlanıyor. Bu tarihleri kaçırmamak gerçekten kritik. İşte geldik milyon dolarlık soruya. Diyelim ki okulda bir kişilik yer var ama tam beş öğrenci başvurmuş. Sistem bu durumda kime öncelik verecek? Şimdi puan eşitliği ya da kontenjandan fazla başvuru olduğunda devreye giren o resmi kurallara bakalım. Yönetmeliğin otuz sekizinci maddesi bu durumu çok net bir hiyerarşiyle çözüyor. Eğer dokuzuncu sınıfsanız önce ortaokul başarı puanınıza yani O B P'ye bakılıyor. Eşitlik bozulmazsa geriye doğru gidiliyor. Sırasıyla sekiz, yedi ve altıncı sınıf yıl sonu notlarınız karşılaştırılıyor. İnanılmaz ama hala eşitlik varsa yaşı daha küçük olan öğrenci öncelik kazanıyor. Üst sınıflarda ise kural daha basit. Bir önceki senenin yıl sonu başarı puanı kimin daha yüksekse kontenjanı o alıyor.
Tüm bu teknik bilgileri toparlayıp size süreç boyunca yol gösterecek, adım adım ilerleyen basit bir kontrol listesi haline getirelim. O zaman özetleyelim. bir. Önce hangi yolla nakil yapabileceğinize karar verin, puanınız mı devrede, adresiniz mi? iki. Hedef okulların e-okuldaki boş kontenjanlarını sürekli kontrol edin. Bu çok dinamik bir süreç. üç. Başvuru dönemlerini takviminize mutlaka not alın. dört. Gerekli belgelerle okulunuza ya da e-Devlet üzerinden başvurunuzu yapın. Ve beş. Sonucu e-okuldan takip edip eğer nakil onaylanırsa kayıt işlemlerini sakın kaçırmayın. Ve gelin şöyle kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Yönetmeliklerle bu kadar ince ince detaylandırılmış bu sistem, sizce bütün öğrenciler için adil bir yarış ortamı mı sağlıyor, yoksa farkında olmadan bazı öğrenciler için aşılması zor yeni engeller mi inşa ediyor? Bu karmaşık sistemin ardındaki niyet ve ortaya çıkan sonuçlar üzerine gerçekten de düşünmeye değer.